Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft hayatta kalma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu tarlayı yaptık ve bırakmıştık. Bugün köye gidip köylülerden biraz alışveriş yapacağız. Bakalım ne verecek. Şunları biraz toplayalım, hasatları. Şu samanları toplayacağım. Onları satacağım köylülere. Ve karşılığında zümrüt alıp zümrütten de başka bir şeyler alacağım. Benim zümrüt var mıydı tarla şeylerde, madende toplamış mıydım bilmiyorum ama bakacağım. Bu şeylerde bunları da alıyorlar, havuçları da alıyorlar. Bunları da yanına götüreceğim. Bunları da geri koyalım. Olmuşları hepsini toplayacağım. Şunların hepsini alayım falan. Bu arada videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bunları da alalım. Bunlar olmuşlar. Bunların hepsini toplayalım. Bir köyümüz biliyorsunuz. Kendimize bir yol çizmiştik. O yolu biliyoruz artık. Yani nasıl gideceğimizi. Şunları da geri koyalım. Daha sonra <clears throat> bunları da satarız köylü şeylere. Bunlar olmamış sanırım diye umut ediyorum. Şunları da, evet, tamam. Bu şekilde. Şurada bakalım, burada var mı? Burada 12 tane demir varmış. Güzel. Evet, bunlar önceki bölümde topladığımız şeyler. Bu neymiş? Delme 2. Tamam, bunu geç. Burada bir şey yok. Burada ha, tamam, bunu buraya koyalım. Zümrüt alalım aynen. Zümrüt ihtiyacımız olacak. Burada zümrüt var. Tamam. Altınla alakası yok. Evet, sadece zümrütle alışveriş yapılabiliyor. Şimdi eve gideceğim bakalım, evde de eğer varsa onları da alacağım. Zümrüt bulunmuyor bu arada. Zümrüt alınıyor. Eğer zaten köy varsa köydeki saman balyaları oluyor biliyorsunuz. Onları da toplayarak onları da satıp geri bunu şeye dönüştüreceğim, zümrüte. Oradan sonra tekrardan şey alacağım. Evet, burada da hiçbir şey yok. Şurada et var. Et de iyi, güzel. Tamam, şimdi köye doğru gideceğim arkadaşlar. Bakalım güzel şeyler. Bu arada mesela diyelim şey var, zırhçı var mesela, demirci diyelim. Onu bir şey alırsanız o yükseliyor. Yani tecrübesi yükseliyor, seviyesi yükseliyor ve şey oluyor. Mesela acemiden kalfaya, kalfadan usta, ustadan bilmem başka bir şeye falan yükseliyor. Mesela ben zırh aldığım zaman ondan mesela başta şey veriyor, deri zırh veriyor. Onu yükselttiğin zaman şey verebiliyor olabilir, böyle elmas zırha dönüştürüyor olabilir, ençli, büyülü elmas zırh falan verebiliyor. Onlara bakacağız. O bu arada bir dakika, benim şeyim var, eğerim var. Ben niye yürüyerek gidiyorum ki? Bu arada yavaştan gece olmaya başladı. Hem de yatarım zaten, tarlaya da bir tane yatak koyduydum. O yüzden ne olur ne olmaz diye. Evet, iki tane eğerim var. İki tanesine gerek yok, bir tane yapacağım. Ama daha sonra belki iki tane ikincisini de yedek olarak yapabilirim, doldurabilirim. Şunlar neyse, skill ile alakalı. Dur, şu anda yatamıyorum. Biraz daha gece olsun. Zaten bunlar da büyüyecek. O zaman şunları da alırım. Büyüyenleri de iyi ki gelmişim geri. Ah, bu büyümedi sanırım. Burada var mı büyüyen? Burada da büyüyen yok. Şunlar neydi? Bunlar sanırım domates miydi? Neydi bunlar? <laughs> Anlam unuttum. Neyse, şunu da hemen yatalım. Evet, sabah oldu ve Burayı kapat. Eğerimizi aldık. Etrafımızda zaten bir sürü at var. At, bir dakika, ben ne tarafa doğru gidiyordum? Şurada değilse şu tarafa doğru gidiyorum. Tamam. Şimdi atımızı alalım. Şimdi bu atı evcilleştireceğim kendime. Yapacağım. Dur bakalım beni sevecek mi? Evet, at beni sevdi. Hemen eğeri koyalım. Şöyle. Evet, şimdi hızlı bir şekilde istediğimiz her yere varabiliriz arkadaşlar. Bu arada ben bu kılıç moduyla mesela R'ye bastığım zaman bir savaşma moduna geçiyor. Onu şeylerin üstünde deneyeceğim. Yağmacıların üstünde deneyeceğim ve intikamımı alacağım muhtemelen. Hasar almadan öldürebileceğimi zannediyorum. Çünkü hatta yolda giderken bir tane yağmacı görürsem onda denerim. Tabii kılıççı varsa. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Benim, ah bir dakika. Ben yolu kaybettim. Dur konuştum. Ha şuradan. Hop zıpla zıpla. Aa zıpla zıpla zıpla. Aa, hadi. Ha, tamam. Şurada yolumuz. Onu yağmacılarda deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Yani hasar vuramadan öldürüyorum yani şeyleri. Keşke buraya bir tane köprü yapabilseydim ya. Daha rahat geçebilirdim. Neyse etrafından dolaşacağım. Dolaşabileceğim bir yer varsa. Ben hemen oraya bir yağmacının olduğu yere varayım. Bu arada benim iki tane köpeğim vardı ya. Ben onu yanımda dolaşıyorlarmış. Onu fark etmedim ben. Hırlıyorlar. Kime hırlıyorlar? Bana mı hırlıyorsunuz ya? Ben anlamadım. Bir dakika, buradan geçemiyoruz, evet. Ben yolu kaybetmiş olabilir miyim acaba? Ben işaretlediğim yer neresiydi? Bir saniye, ben yolu cidden kaybetmiş olabilirim. Oo, bir dakika dur, yanlış yere gittim. Hayır. Hayır. Lütfen çık. Ah tamam. Tamam, bizim yerimiz orası tamam ama çok ormanlık yer. Buraya bir değişik bir işaretler koymam lazım benim. O ağaçların üstünden atlayarak gidiyorum atımla ya. Bu asilliğe bak. Asilli. Aa yazık. Neyse. Evet, tapınağın oraya geldik. Burada yağmacı kulesi daha da ileride olması lazım. Evet. Kurtlarım da beni, köpeklerim de beni takip ediyor. Yağmacı kulesini de gördüm. Bakalım yağmacı var mı? Okçu var genelde. Bir tane kılıççı bulursam kılıçın üstünde deneyeceğim bu modu. Bakalım nasıl olacak. Evet, orada bir tane okçu var. Bayağılar var. Bana saldırdıkları an. Evet, saldırın. Saldır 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 saldır. Saldırın koçlarım. Hop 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 hop. Saldırın. Ah, bana vurdu. Atıma vurdular. Kaç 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 kaç. Bunlarla daha sonra uğraşacağım. Bunlar ben intikamımı alacağım. Evet ve köye geldik. Tamam, şimdi inelim burada. Bu burada kalır sanırım. Burada bir yere gideceğini zannetmiyorum. Sen elma ye, bunu elma yiyerek canını yükseltebilirim artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi bana köylü lazım. Alışveriş yapabileceğim bir köylü. Şu an şuradaki samanları da alabilirim bu arada. Şunları hızlıca alayım hatta ben. Köylü bulup şey yapacağım. Alışveriş yapacağım artık. Bunları hepsini alayım. Bunları daha hızlı alabilmenin yolu sanırım balta mı? Yok. Yani bilen varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Bu hızlı zamanları zamanınızı aldığım şey.
Samanları daha hızlı bir şekilde nasıl alınır onu söylersiniz. Yani yorum yazarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Ya sanırım baltadır diye düşünüyorum. Çapa olacak değil <laughs> yani. Aa, bir dakika. Burada hiçbir tane şey bırakmadılardı. Doğru. Burada köylü bırakmadılardı. Ben köylüyü bulamam ben şu anda. Aa, orada var. Tamam. Var orada. Ha, bunlar da pancardı bu arada. Tamam, buradaki pancarları da alırız. Burada bir tane mi köylü var? O da çiftçi var ya. Evet, çiftçi var. Neyse. 12 tane şeyim var. Şunu dönüştürürsek dönüştüremiyorum. Şimdi hemen geliyorum. Şunu dönüştüreyim. Kaç tane verecek? Ne oldu? 64 tane. Tamam. 64 tane. Kaç tane veriyorsun? 2, bir tane yok. Tamam. Şu an hala acemice. Bu birazdan yükselecek. Yükseldin mi? Yükselmesi lazım. Çünkü fullledik şeyi. Evet, yükselmeye başlıyor ve bir kalbi canı arttı. Gördünüz mü? Ve çırağı çıktı. Bu şekilde arttırıyor. Mesela bu bu kadar arttırıyor. Bu çok az arttırmaya başladı. En çok sanırım bundan alırsak artıyormuş. Ama şimdi benim demirciye ihtiyacım var şu anda. Demir. Demirci olursa çok daha güzel olur. Başka bir köy falan bulabilir miyiz diye düşünüyorum. Zannetmiyorum. Şuradaki şeyleri de alayım. Bunları da satarız. Saman balyaları. Bu ne? Dokuma tezgahı. Benim dokuma tezgahıyla işim yok. Şimdi burada yatak var. Başka yerde sanırım vardır diye düşünüyorum. Başka yerlere bakayım. Orada bir atımız orada. Bir yere ayrılma at. Şimdi, neyse tamam. Şuraya doğru gidelim. Buradaki samanları da alalım. Onu da yükseltelim. Ha, elimdeki şey gitti. Elimle de aynı hızda kırıyormuş bu arada. Yani bir şey değişmiyormuş. Evet, hepsini kırdım. Bakalım başka köylü bulabilecek miyim? Bunun da ne işine yaradığını pek anlamadım. Bunu bilen de varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Öyle okçu masası gibi bir şey ama. Şimdi evimiz bu tarafa doğru gittiğine göre ben bu tarafa doğru daha ilerlersem bir tane köy bulabilir miyim diye düşünüyorum. Eğer bir tane köy bulursam çok daha güzel olur. Alışveriş zırhlarla, zırhçıyla alışveriş yapmak istiyorum ya. Ondaki bunu yükseltip bakalım bize ne verecek diye şey yapmak istiyordum ama bir tek çiftçi kalmış. Bu kendi kendine üreyemez değil mi? Neyse şuradan dur bakalım, şu evlerin içinde var mıdır diye bir ümitle bakıyorum da. Yok, burada sandık oluyor muydu? Yok, burada hiçbir şey yok. Bir tek çiftçi kaldı. Tek başına. Şöyle ilerleyeceğim. Orada bataklık var orası. Orada ilerleyemem. Orada bataklık var. Bir yerde de zombi var. Şimdi neyse bir tane köy bulayım. Hızlı bir şekilde bulabilirsem tabi. Hatta kendimi böyle yolda oluştururum kendimi. Nerede benim atım? At atlayayım biraz hızlı bir şekilde. Şu tarafa doğru gideceğim. Bakalım karşıma bir tane daha köy çıkar mı? Köy çıkarsa mutlu olurum. Cidden. Benim atım nerede? Aha at orada, evet. Atım orada uzaklaşmamış baya. Şuradaydı değil mi bizim şey? Hemen bunları da alayım. Zümrütlerden alayım biraz daha. Yani şunları satarak zümrüt versin biraz daha.
Neredesin çiftçi? Aha lan oradaymış lan köylü. Lan ne işin var burada? İşte daha bro. Şimdi sen bana şundan... Aa bir dakika, şunları dönüştüreceğim. Aa bak gördüğünüz gibi şunu ve gösterince elindeki şeyi de gösteriyor. Gönder. Bak bak. Aa samanı gösterince mi acaba? Gece oluyor şu an, evine doğru gidiyor da. Tamam gel gel, sana satacağım, gel. Bekle bekle. Gel şunu ver bana. Bir tane 17 19 2 2 veriyor. Evet başka da yok. 19 tane zümrütüm oldu. Çok iyi. Şu an bayağı iyi. Şu geceyi de burada geçirelim. Nerede o? Şurada mı? Evet. Aa, o yatmış pardon. Senin yerine yatmayayım ben. O zaman şurada yatak bul. Aa acıktık da. Neyse şunu bir yiyelim de. Bunlar da satılıyor. Bunlardan da aynı şekilde kazanıyoruz. Bunu da yiyelim. Aa havuç güzeldir. Şimdi hızlıca yatalım. Bizim köpeği şeyi kaybetmeden, atımızı kaybetmeden yatalım. Burada yatak var mıdır acaba? Muhtemelen vardır. Evet kalktı. Aa ikisi de içeri girmiş. Beni çok seviyor bunlar. <laughs> Bunların ismi biri Shimo, biri Shiko. Shimo ile Shiko. Evet isimlerini koydum. Shimo ile Shiko. Şimdi benim atım nerede? Shimo, Shiko fark etmez. İkisi de zaten birbirine benziyor. Hatta elimde boya olsaydı birinin anlaşılırdı. Biri mavi, biri kırmızı veya biri beyaz, biri kırmızı. Türk bayrağı şeklinde koyabilirdim. Ama daha ileride yapabilirim. Şu benim sanırım at. Evet, evet o atım benim. Koçum benim. Koçum. Şimdi burası dur dur, ne yapıyorsun? Şaha kalkıyor at. Buradan başlayacağım. Böyle düz gideceğim. Zaten hızlı gidiyor. Bakalım karşıma bir tane köy çıkartabilecek miyim? Eğer denize doğru giderse geri döneceğim. Sanırım çöle doğru. Aa. Aa. Dur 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 dur. Yok buradan sonrası yok sanırım. Aha portal bulduk. Güzel. Bu çok iyi. Portaldan güzel şeyler çıkacağını eminim. Ya bilmiyorum ne çıkarsa. Belki bu bölümde de cehenneme de gidebiliriz arkadaşlar. Eğer şeyi tamamlayabilirsek. Veya bir sonraki bölümde cehenneme gideriz diye umut ediyorum. Şimdi o zaman çaprazına doğru da gidebiliriz. Şimdi öncelikle şu bir dakika atım zarar görmeden. Çünkü lavlar var. Lav kutuları. Ne var? Aa, eklem bacakları kıyameti ne demek onu bilmiyorum. Çakmak taşı var. Bir tane daha altın. Ateş topu, çakmak taşı ve servet 2. Altın çapada servet 2 var. Çok iyi. Çok iyi. Cidden çok iyi. Şimdi bu tarafa doğru şunu al. Bir dakika, kaç tane şey var? İki tane daha olsa buradaki portalı tamamlayabiliyoruz ama elmas lazım. Şimdi ben şu evi kaybetmeden, şimdi burayı kaybedersem evimi kaybetmiş olurum. Bir saniye, şuradaydı değil mi? Şimdi çaprazına doğru gideceğim.
Şöyle. Şöyle çaprazına doğru gideceğim. Bakalım karşıma ne çıkacak. Aha, bir tane daha köy buldum. Yes be. Çok iyi ya. Aa, ben bunu bekliyordum. Cidden buldum. Çok da uzaklaşmadım. Şimdi şuradan yolunu kaybetmek istemiyorum. Atı şuraya koyacağım. Hızlıca gideceğim oraya. Hemen şuraya yukarı doğru çıkayım. Çok güzel oldu bu. Şimdi şeyi yükselteceğim. O demirciyi şeyi yükselteceğim ve sonra bakalım ne verecek bana. Elmas zırh mı verebilir? Demir zırhtan büyülü şeyler mi verir? Ona bakalım. Evet, geldik. Aa, küçük bir yere benziyor. Bir dakika, burası köy değil sanırım ya. Burası ne? Köy gibi ama bir dakika. Aa, devamı var aşağısında. Tamam. Köylüler ama köylüler yok. Köylü yukarıda, burası güzel bir yermiş. Burada sen nesin? Haritacı. Ama haritayla benim işim yok. Sandık var, ekmek var. Ekmek güzel alırım. Boş harita, boş harita, boş harita. Şunları da alabilirim. Çubuk benim için lazım olur. Kusura bakma aldım ama. Şunda bir şey yapılıyor mu? Neyse, hiç uğraşamam ben onlarla. Şimdi şuraya bak. Burada da çalışma. Ana, çalışma masası da var. Şu diğer eve bakmadık. Oraya da bakalım. İki tane ev var. Bir çıkacak. Bu şey yok. Şurada birisi var mı? Lütfen bana demirci gibi bir şey ver. Güzel kömür çıktı. Alır. Çiğ inek eti. Bunları da alırım. Bunları da alırım. Tamam. Güzel şeyler çıkıyor. Ama sanırım alışveriş için çok geri... Aha, tarımcılar var aşağıda. Ama ben tarımcı istemiyorum. Bana demirci ver. Bu ne? Sınırsız su şeyi mi? Bütün... Aa, neyse tamam. Düştük. Sıkıntı yok. Sanırım bir dakika demirciye benziyor. Hadi demirci ol. Aa, bunun alışveriş yok. Burada da bir tane kırmızı böyle cani şey gibi, şeytan gibi golem var. Koruyucuları var. Şimdi burada da bayağı bir yün var ha. Yani şunlardan var. Bunları da toplayayım hızlıca. Evet, hepsini topladım. Şimdi şurada ya onlar şeydir. Aha şu ne? Sen neysin? Demirci ol lütfen. Bunu bir dakika, elimde bir şey var diye mi acaba almıyor? Bir dakika bakalım. Yok, bu normal köylü. Geziyor öyle. Abi demir bunda da şey yok ya, zırhçı yok. Demirci mi denir, zırhçı mı denir? Bu da normal köy. Ana, çukura düştüm. Aa, burası güzelmiş. Neyse bu abi şansımız yok ya. Cidden şansımız yok arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Karpuzlar var. Karpuz alırım. Benim için çok güzel. Sen neysiniz? Sen çiftçisin. Aa, bu patates istiyor. Bu farklı istiyor. Bu bayağı arttırıyor ama. Yani sen ne veriyorsun? Sen hiçbir şey vermiyorsun. Sen fakirsin. Neyse şunları toplayalım ya. Bunlar hızlı baltayla toplanır. Ama elimde var balta, tamam pardon. Şunları da toplayalım, hemen gidelim. Yani Hiçbir şey çıkmadı karşımıza. Demirci falan. Şunları hızlıca al. Bunlarla var ya. Aa, üstümüz doldu. Bayağı doldu. Şimdi şunu atalım. Bunu daha sonra bunu da atalım. Bunları da atalım. İki tane çakmak çok fazla. Tamamdır. Şimdi hemen hızlıca evimize doğru gidelim. Burada bir şey yok. Yalnız şunun yürüyüşüne bak. Çok tatlı. Çok güzel ya. Şiko, Şimo, hadi gidelim. İkinizin canı niye bu kadar azaldı ya? Neyse. <laughs> Şurada hızlıca. Şurada da küçük bir şey, su birikintisi var sanırım. Atımızı da şuraya bıraktıydık. Hızlıca alıp gidelim. İnşallah atımızı kaybetmemişizdir. Evet, atımız burada. Atım. Daha çok ilerlemek istemiyorum çünkü kaybolurum diye korkuyorum. Çünkü işaret koymadan geldim. Şuralarda daha çok şey tapınak bulacakmışsın gibi bir his var içimde ama onu bir sonraki bölümlerde koyarız artık. İşte cehenneme gideceğiz. Böyle tren ray sistemi yapacağım. Ardından işte neydi o? Aklım, dur, unuttum ya. Bir dakika, nereden geldik lan biz? Aha, kaybettim yolu. Biz buradayken, şu çaprazlamada, aynen ta çaprazlama geldiydik. Şimdi şunlar çok hızlı gidiyor abi. Hemen hızlıca köyümüze, daha doğrusu kendi evimize varalım bir. Oradan küçük bir depolama sistemi bir şey yaparız. Biz şuradan geldik. Şöyle çaprazlama gideceğiz aynen. Evet arkadaşlar, saatlerden beri geziyorum ve sanırım kayboldum. Yeni bir köy buldum. Cidden kayboldum arkadaşlar. Burada bugün geçirmek istiyorum. Bir sonraki şeyde bulurum artık. Bir saniye şuradan gireyim hemen hızlıca yatayım. Kalk, orası benim yerim. Başlangıç noktası ayarlandı. Gider misin? Yatamıyorum. Saldırın. O her tarafta zombi var. Hii, kaç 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 kaç. Her taraf zombi doldu. Her taraf zombi doldu. Kalk kalk kalk. Oh, hızlıca yattım. Of, kaybettim yolu. Arkadaşlar size tavsiye ediyorum. Kesinlikle işaret koyun. Eğer koymazsanız benim gibi böyle kaybolursunuz. Ben cidden kayboldum ama o köyü bulacağım. Yani kendi evimi bulacağım. Kesinlikle kaybetmeyeceğim. Ne olursa olsun. Saldırın şunlara. Saldır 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 saldır. Şiko öldü. Şimo mu? Şiko mu? Birisi öldü. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi burada bir şey alışveriş yapmaya deneyeceğim. Burada biri upgrade'lendi, bir saniye, bir şey oldu ona. Gel bakayım, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Elim vagonum var, şeyim var. Şunları bir elime alayım, yiyeyim hatta. Şimdi birazdan evi arayıp bulacağım. Ne kadar süre geçse hiç umurumda değil. Saldır. Of, çok güzel vurdu. Evet, buldum bir tane. 17 tane. Keskinlik 2, saldırı 2 ama çok çok kötüsün ya. Çok Gazıklıyor onlar bizi. Bu kadar istiyorsa zırha herhalde 50 tane falan istiyordur diye düşünüyorum. Şuradan bir tane ateş çalsam ne olur? Kamp çadırımı, ateşimi. İşte alayım bunu, evime götürürüm. Tabii evi bulabilirsem. Aa, kömür veriyormuş. Hiç gerek yok o zaman. Tamam, hızlıca gidelim, bir evimizi bulalım artık. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Benim atım nerede? Geldiğim yerden geri gideceğim. Hep geldiğim yerden geri gideceğim. Sırf başka yerlere bakmak için oldu bunlar. <laughs> Oh, sonunda buldum. Teşekkür ederim. Ay, yarım saat olmadı, 40 dakikadır falan burayı arıyorum. Cidden. Of, çok zordu. Onu bulamayacağım sandım ya. Hemen hızlıca eve gideyim. Bıktım anasını satayım. Evet, küfür etmek istemiyorum ama. Neyse. Şimdi şu neredeydik? Aynen şurası, evet. Bundan sonra gideceğim her yere işaret koyacağım. Siz de koyun arkadaşlar. Kesinlikle koyun. Çok işe yarıyor. Bu kadar 40 dakika 1 saat uğraşmanıza hiç gerek yok. Size... Uf. Neyse, hızlıca bir eve gidelim. Şurada yağmacı kulesi var. Veya sonra bitirelim. Şey yapacaktım. Depocu falan yapacaktım. Depo yeri ve alışveriş yapacaktım normalde. Yani bu kadar uzun sürdü. Köpeklerim de yolda öldü tabi. Yapacak hiçbir şey yok. Daha sonra yani köpek, kurt, köpek ne diyorsanız. Oğlum artık gitmemeye başladı. Yavaş yürümeye başladı şeyde, atta. Çok yavaşladı. Yapacak bir şey yok. Hızlıca eve gidelim ve orada sonlandıralım. Sonunda eve geldik. Çok şükür. Ya Rabbi, şimdi evet, bu bölüm pek fazla bir şey yapamadık. Kaybolduğumdan dolayı. Yarım saat, 40 dakika, 45 dakika evin yolunu bulmaya çalıştım. Öncelikle köyün yolunu, köyünden sonra zaten buraya gelebilirim diye. Direkt köyün yoluna başladım ama yapacak hiçbir şey yok. Bu bölüm pek bir şey yapamadık ama bayağı bir zümrüt topladık. Karpuz topladık. İşte yolda bir tane portal oldu. İçinden işte çapa falan çıktı. Güzel şeyler çıktı aslında. Bizim atımız nerede? Ha, buradasın. Tamam, gel. Buraya. Yarım saattir. Sen çok yoruldun bence. Sen bir saatten beri koşuyorsun. Seni evime göndereceğim. Evimde kalsın. Abi bir dakika, geçemiyor. Evden geçemiyor musun? Elimde eğerim de yok. O zaman bunu şeyin ahırın içine, yani tarlanın içine koyayım. Bu bölüm depoda yapacaktım ayrı bir şekilde ama maalesef yapamadık. Hızlıca içeri geç. Zombiler geliyor bak. İçeri geç, içeri. İçeri. İçeri geçmen senin pek bir şeyine yaramayacak. Buradan geçemezsin sanırım. Az önce geçemedin kapıdan. Neyse. Hemen gidelim. Hatta burada yatağım var. Ben niye şey yapıyorum ki? Sakın çıkmaya çalışma. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. De devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten diğer bölümler çok daha güzel şeyler yapacağım. İşte tren rayları mesela buradan başlarım o köye kadar. Köyden diğer köye, değil köyden Yağmacı Kulesi'nden geçiririm falan filan. Sonrasında başta bir şey dediğim onu unuttum. Neyse.
Dediğim gibi tek yapmanız gereken videoyu beğenip abone olmak ve beğenmediyseniz beğen, dislike, beğenmediyseniz abonelikten çıkabilirsiniz. Neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.